Akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, kar yağışı arkadaşlar geliyor mu? Ee, inşallah ona bakalım. Evet, bu gece yarın bu gece arkadaşlar yağış bekleniyor. Sağanak şeklinde Marmara'da daha fazla olmak üzere. Ee, Ege'de de görülebilir ama arkadaşlar Marmara'da daha çok beklentisi var. Evet, şöyle yağmuru geçelim arkadaşlar. Yağmur. Ee, yağmura geçelim bakalım. Evet, sağanak yağışlar Marmara'da, Kuzey'de arkadaşlar bu gece sabaha karşı görülebilir. Özellikle gece geceden itibaren inşallah bekleniyor. Yarın Batı Karadeniz'de, Ege'de arkadaşlar, Ege'nin daha çok kuzeyinde olmak üzere İç Anadolu'nun batısında e, İç Anadolu batısında ve kuzeyinde sağanak yağışlar görülebilir. Karadeniz'de daha fazla arkadaşlar bekleniyor. Ardından yarın akşam saatlerinde yağışın doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. Ee, yine Batı Karadeniz açıklarında yağış e, kuvvetli olabilir. E, bayağı da sağanak şeklinde inşallah. Evet, Cuma'dan itibaren doğu bölgelerimize, güneydoğuya doğru arkadaşlar yağışın ilerleme ihtimali var. Cumartesi ise arkadaşlar yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor ki bu sefer çok kuvvetli bir yağışlı hava dalgası. İşte e, bu yağışla birlikte arkadaşlar inşallah kar geliyor bazı bölgelere. Evet, cumartesi görüyorsunuz arkadaşlar. İlk önce batıdan başlayan sabah saatlerinde e, Marmara batısı ve Ege'de başlayan yağış gün içerisinde Akdeniz'e ve iç kesimlere doğru ilerlemesi bekleniyor ki Akdeniz arkadaşlar Antalya'ya dikkat edelim. Ciddi sel ihtimali var. Çok çok ciddi bir sel ihtimali var arkadaşlar. Ee, çok kuvvetli bir yağış. Gerçekten maşallah e, bayağı kuvvetli bir yağış arkadaşlar. Ardından Doğu Akdeniz'e Perş Cumartesi akşam gece arkadaşlar ulaşması bekleniyor. Ee, yine Adana'da arkadaşlar çok kuvvetli yağış uyarımızı yapalım. Adana, Osmaniye, Mersin, Hatay üçgeninde e, çok kuvvetli yağışlar bekleniyor. Ardından bu yağışın pazar günü güneydoğuya doğru ilerlemesi bekleniyor. Evet, ardından arkadaşlar yine yağışlar devam edebilir inşallah. Ee, bayağı da ciddi bir şekilde yağışların devam etme ihtimali var. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. Evvelallah kuraklık şükürler olsun yavaş yavaş azalıyor. Gerçekten çok iyi. E, Allah'a şükürler olsun. E, yağışımız arkadaşlar. Allah. Hadi hayırlısı diyelim arkadaşlar. İnşallah bu kışı da devam ederse gerçekten artık kuraklıktan e, çıkacağız gibi görünüyor hayırlısıyla. İnşallah. Evet, e, cumartesi arkadaşlar e, görüyorsunuz artık cumartesi gecesi bazı bölgelerde kar ihtimali belirmeye başladı. E, yüksek kesimlere daha çok arkadaşlar bekleniyor fakat pazar günü e, bu sefer iç bölgelerde İç Anadolu'nun e, güneybatısında arkadaşlar Konya taraflarında, e, şöyle Antalya'nın yükseklerinde, Afyonkarahisar taraflarında olabilir. Eskişehir, Bilecik yükseklerinde daha fazla olmak üzere Kırklareli'nin kuzeyinde arkadaşlar Uludağ'da kar ihtimali görünüyor. Bakalım başka bir kar e, beklenen yer var mı? Evet, Karadeniz'in yüksek kesimleri arkadaşlar İnşallah beyaza bürünebilir. E, Pazar günü.
Evet, İstanbul için arkadaşlar bir kar ihtimali yok tabi ama hava bayağı soğuyabilir. E, Pazar günü. Evet, bu arada arkadaşlar pazar akşamı e, akşam saatlerinde e, Konya'da görüyorsunuz, Konya çevresinde arkadaşlar e, yoğun bile olabilir kar yağışı. E, Antalya'nın iç kesimlerinde, Afyon'un kuzey güneyinde arkadaşlar. E, şöyle evet, e, İç Marmara'nın güney güneydoğusunda arkadaşlar, Bilecik tarafları, e, İç Anadolu'nun kuzeybatısında Eskişehir tarafları, Bursa, Uludağ, çok e, Uludağ'da bayağı yoğun kar yağışı görülebilir. E, pazar akşam saatlerinde yine Kırklareli'nin kuzeyinde de kar yağışı görülebilir. İç kesimleri, Ankara'nın yüksekleri bile arkadaşlar kar yağışı pazar akşamı bekleniyor. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz e, bayağı da pazar akşamı yoğunlaşması bekleniyor hatta. İç Anadolu'nun güneyinde arkadaşlar, Marmara'nın güneydoğusu ve e, İç Anadolu'nun güney, güneyi ile e, kuzeybatısı ve Marmara'nın güneydoğusu arkadaşlar e, kar yağışı bekleniyor. Görüyorsunuz. O, yani bu arada pazartesi sabah iç kesimlerde bayağı da yoğun arkadaşlar olabilir. Maşallah bayağı da e, arkadaşlar ciddi bir kar yağışına benziyor. Pazartesi e, Batı Karadeniz'de de kar yağışı bekleniyor. Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde. Ardından arkadaşlar pazartesi şöyle İç Anadolu'nun güneyi, doğusunda Kayseri büyük ihtimal arkadaşlar e, velallah kar yağışı görebilir. Doğu Karadeniz'in dağlarında, Doğu Anadolu'nun e, güneyinde, kuzeyinde böyle merkezlerde böyle arkadaşlar kar yağışı inşallah görülebilir. E, Doğu Karadeniz hatta Doğu Anadolu yoğun bile olabilir. Ayın yirmisi gibi. Ardından bu yağışın doğuya ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. Bakalım bir dahaki sistemde kar ihtimali var mı? Evet, şu anda şu an için kar beklenmiyor. Yani hafta sonu ve sonrası arkadaşlar kar yağışı beklentisi var. E, sıcaklığında bayağı bir düşmesi bekleniyor. E, kar bu sıcaklığında bayağı düşmesi bekleniyor arkadaşlar. Özellikle pazar gecesi görüyorsunuz bir düşüş var. E, eyvallah arkadaşlar. E, pazar gecesi, e, cumartesi gecesi pardon. E, pazar gece buz gibi arkadaşlar. İç kesimlere bakın şöyle eksi birler, eksi iki, eksi üç. E, başladı arkadaşlar. Eyvallah, kış sistemi diyebiliriz. Ardından bu soğuk havanın şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Pazartesi hatta böyle Trakya'da bile e, sıfır dereceler görülebilir. E, paz-, pazar gecesi. Evet, Kırklareli'nde arkadaşlar sıfır derece. İstanbul'da e, şöyle yedi, altı yedi dereceye düşebilir. Çok oldukça İstanbul'da soğuk arkadaşlar.
Tabi İstanbul'a bir, bir, e, şu an için bir kar yağışı beklenmiyor ama belki çok yükseklerinde olabilir. Ama İstanbul arkadaşlar genel olarak şu an için İstanbul için bir kar yağışı beklentisi şu anda yok. E, Marmara'nın güneydoğusunda arkadaşlar Bursa, Bilecik taraflarında bekleniyor. Evet, bu arada pazartesi gecesi arkadaşlar tam bir ayaz bekleniyor. Dikkat diyelim. E, buradan don ihtimali bile olabilir. E, evet bayağı da soğuk arkadaşlar. Ciddi bir soğuk. Batı Karadeniz iç kesimleri görüyorsunuz. Eksi altı derece. E, yağmur bekleniyor mu? Bu arada bakalım arkadaşlar. Yağmur. Evet, e, hava ayaz arkadaşlar. E, buradaki çiftçi arkadaşlarımızı uyaralım. E, don ihtimali olabilir. Pazartesi gecesi iç bölgelerle arkadaşlar çok soğuk. Ya buz buz. Resmen buz arkadaşlar. Ardından Doğu Anadolu için çok kuvvetli soğuk hava bekleniyor. E, gerçekten arkadaşlar ciddi bir soğuk. Eksi artık ona, ona kadar bile düşmüş arkadaşlar Erzurum tarafları. Evet, ardından arkadaşlar sıcaklığın artık yavaş yavaş tekrar toparlanması bekleniyor. Ee, ayın yirmi, yirmisine itibaren tekrar ülkemizde ılık hava etkisine girebiliriz. Ee, bundan sonra bir soğuk hava bakalım arkadaşlar. Evvelallah göreceğiz mi? Şu an için tam net değil. Ee, değişimleri inşallah takip ediyoruz arkadaşlar. Ee, hepinize iyi akşamlar diliyorum, diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.